İlyada destanında Homeros, Troyalılarla omuz omuza çarpışan kavimler arasında Karyalıları da sayar. Anadolu'nun yerli halklarından olan Karyalılar, Ege'nin ışıltılı güney kıyıları boyunca uzanan limanlara hakimdir. Kara sınırlarını ise kuzeyde Menderes Irmağı, doğuda Acıpayam Ovası, güneyde Dalaman Çayı belirler. Karyalılar, komşuları Likyalılar gibi dilbilimsel olarak yerli Anadolu halklarından Luvilerle ilişkidedir. Afrodisias, Milasa, Knidos, Halikarnassos gibi pek çok sayıdaki Karya yerleşmesinden biridir. İlk yerleşimcilerin milattan önce beşinci bin ortalarında Tiyatro Tepesi ve Pekmez Tepe höyüklerinde yaşadığı anlaşılmıştır. Prehistorik buluntular arasında göze çarpan tanrıça figürinleri, Roma İmparatorluk dönemi Afrodisyas'ının en önemli gelir kaynağı olan yerel mermerden üretilmiştir.
Merhaba, Türkiye'nin çok güzel coğrafyalarından bir tanesine geldik. Antik Karia bölgesindeyiz ve bu bölgenin belki de en güzel antik kentlerinden bir tanesi olan Afrodisyas'tayız. Yaklaşık altmış yıldır süren, e, kesintisiz süren kazılarla ortaya çıkarılan bir kent, muhteşem heykeltıraşlık eserleri, gerçekten restorasyon çalışmalarıyla ziyaretçilerini büyüleyen Afrodisias Antik Kenti'ni gezmeye başlıyoruz.
Afrodisyas'a gelmenin en kolay yolu e, İzmir üzerinden Aydın, Karacasu ve Geyre'ye e, gelmek. İzmir'den yaklaşık iki buçuk saatlik bir e, yolculukla gelebilirsiniz. Antalya'dan da çok kolay gelinebilir. O da yaklaşık üç saatlik bir yolculuk. E, Korkuteli üzerinden, Acıpayam, Tavas üzerinden e, gelebilirsiniz. Denizli'ye yine çok yakın. Aslında biraz böyle dağlık ve ücra bir yerde e, gibi duruyor olmasına rağmen ulaşımı oldukça kolay bir antik kent. Son yıllarda Afrodisyas'ı Ara Güler'in bulduğu yönünde e, birçok haberler çıktı. Hem sosyal medyada hem değişik yerlerde. Aslında Afrodisyas'ı Ara Güler buldu demek e, doğru değil. E, o tanıtımına katkıda bulundu demek daha doğru olur. E, o yıllarda hemen yakındaki Bozdoğan'ın yanında Kemer Barajı yapılıyor ve Ara Güler bu barajın fotoğraflarını çekmek üzere bölgeye geliyor. Ee, ancak oradan dönerken yollarını kaybediyorlar ve akşam Geyre'de, yani buradaki köyde bir handa e, kalıyorlar. Sabah kalkıp da harabeleri ve içinde yaşayan insanları görünce buradan gitmiyor ve burayı fotoğraflamaya başlıyor. İşte Ara Güler'in Afrodisyas fotoğraflarının yayınlanmasından sonra burası daha meşhur oluyor. Ve bu yayınlar o zaman New York Üniversitesi'nde çalışan Profesör Kenan Erim'in de dikkatini çekiyor ve Kenan Erim bin dokuz yüz altmış bir yılında buraya gelerek kazılara başlıyor. Ve altmış bir yılından bugüne kadar kesintisiz olarak hem New York Üniversitesi, daha sonra Oxford ve New York Üniversitesi beraber kazıları e, sürdürüyorlar. Kenan Hoca altmış bir ile doksan yıllar arasında hemen arkamda gördüğünüz e, kazı evinde kalıyor ki hala orada kalıyorlar. Ama bin dokuz yüz doksan yılında ne yazık ki Kenan Hoca beklenmedik bir şekilde vefat edince e, yardımcısı Bert Smith kazıları e, sürdürüyor. Ve işte bin dokuz yüz altmış yılından iki bin yirmi yılına kadar kesintisiz süren kazılar, restorasyon çalışmaları Afrodisyas'ı gerçekten görmeye değer bir kent haline getiriyor.
Afrodisias'ta bilimsel kazılar bin dokuz yüz altmış bir yılından bu yana kesintisiz olarak devam etmektedir. Kazılar sayesinde kentin görsel verilerle bütünleşmiş sosyal tarihine ait önemli ayrıntılar ziyaretçilerle paylaşılabilmektedir.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Arikanda e, kazısındayız. E, rahmetli hocamız Cevdet Bayburtluoğlu e, bayram tatillerinde bir eski minibüsümüz vardı. O minibüsle bizi e, gezmeye götürürdü. Antik kentleri gezerdik tabii. Ve seksen sekiz yılında e, işte bu geziler sırasında Afrodisyas'a geldik. E, burada çalışmalar devam ediyordu. Ve Kenan Hoca ile ilk defa o zaman e, tanışma e, şerefine e, eriştim. Buradaki kazı bizim anladığımız kazılardan biraz farklıydı. Çünkü Kenan Hoca çok e, farklı bir insandı. İşte biz normalde alırız yanımıza termoslarımızı, peynir, ekmek, domates, gideriz dağda yeriz, içeriz. Kazı sırasında e, mola veririz. E, bir ağacın altına oturur, yemeğimizi yeriz vesaire. E, işçilerimiz biraz böyle keyifli çalışırlar. Toz dumana katılır, işte kürekler, kazmalar, kim hızlı kazacak falan. Buraya geldik böyle. Herkes elinde böyle bir e, el arabası tıkır tıkır bir hizada gidiyor. Yavaş yavaş kazılıyor. Ve saat on buçuk gibi bir çan çaldı. Çın çın çın. Herkes olduğu yere eşyasını bıraktı. Arkeologlar bir çardağın altına, işçiler başka bir çardağın altına gittiler. Efendim o e, iced tea, soğuk çay ve kek molasıymış. Biz orada tabii bir şaşırdık. E, sonra öğlen oldu. Kazı evine geldik, yemek yiyeceğiz. Ee, bir garson geldi, beyaz eldivenleri var ve bize ne istersiniz yemekte diye sordu. Biz normal kazılarda öğle yemeğimiz peynir, ekmek, domatesdir. Üç ayda kalsak bu hiç değişmez. Ama burada e, bir menü, bir tabldot gibi ve seçenekli bir yemek var. O eski e, bilenler hatırlayacaktır, böyle makara teyipler vardı. O makara teyiplerden klasik müzik çalıyor. O kadar güzel ki o müzik. E, ben o gün şahit olmadım ama anlattılar. E, bazen turistler kazı evinin kapısının arkasından o müziği dinleyip içeride canlı müzik var zannedip alkışlarlarmış. Hocanın böyle çok değişik, e, rafine e, zevkleri vardı. E, bir de akşamları yine orijinal film makinesinden e, klasik filmler izlenirdi bu kazıda. İşte Casablanca, Gone with the Wind gibi e, bu klasik filmler her gece izlenirdi. Kenan Hoca gerçekten de e, değişik bir insandı. E, çok böyle otoriter, çok bilgili bir insandı. Bütün ömrünü Afrodisyas'a adadı. Hiç evlenmedi, çoluğu çocuğu olmadı. E, böyle örnekler çok. Bu kentle yaşadı. Çok iyi e, sponsor bulabiliyordu. E, ve bu sponsorlar sayesinde bu kenti bugünkü e, görkemli haline dönüştürdü.
Afrodisias, Karya'nın tam sınırında, ucunda bir e, kent. Hemen Lidya, Frigya ve Karya sınırında ama Karya'ya ait bir kent. Peki bu Karya tam olarak neresi? E, hemen kuzeyinde İonya, Büyük Menderes e, sınır. Hemen güneyinde Likyalılar e, yani Dalyan'la e, sınır bir e, bölge. Karyalılar da komşuları Likyalılar gibi Yunanlı olmayan e, bir halk. Çok az sayıda elimizde olmakla beraber Karca yazıtlar e, var ve bunlar e, Luvice e, yazıtlar ya da Luvi kökenli yazıtlar. Yine Karya adı da Luvice bir isimden geliyor. Karuva, yani sarp ülke, dağlık ülke anlamında. Gerçekten de bugün Karya kentlerinin pek çoğu dağlık kırsal alanlarda kurulmuş e, kentler. Karya'nın başkentliğini önceleri bugünkü Milas olan Milasa kenti yapıyor. Daha sonra deniz ticareti nedeniyle başkent Halikarnassos'a yani Bodrum'a taşınıyor. Karyalı meşhur insanlar da var. Elbette ilk akla gelen Halikarnassoslu, tarihin babası olarak da bilinen Herodotos. Bugün bir Yunan adası olmakla birlikte aslında bir Karya adası olan Karya bölgesinde olan Kos adası yani İstanköy adalı Hipokrat ki bugün bile biliyorsunuz doktorlar Hipokrat yeminiyle e, mesleğine başlayabiliyorlar. İşte bu Karya'nın önemli kentlerinden olan Afrodisyas'ın tarihine baktığımız zaman biraz e, karışıklık var. Kent hemen yakınındaki Pekmeztepe ve kentin tam merkezinde bulunan tiyatro ya da Akropol tepesindeki iki höyükle milattan önce beş bin yılına yani Kalkolitik çağa kadar iniyor. Milattan önce beş bin yılından neredeyse günümüze kadar kesintisiz olarak iskan edilmiş Afrodisyas. Ama en parlak dönemini milattan önce birinci yüzyılla milattan sonra dördüncü yüzyıl arasındaki beş yüz yıl boyunca yaşıyor. Kentin eski adı Afrodisyas değil. Afrodisyas hatta oldukça yeni bir isim. Ee, bulabildiğimiz kadarıyla kentin bilinen en eski adı Ninoe. Aslında ilginç bir durum var. Çünkü Asur kralı Ninos'tan alıyor adını. Ee, bu Asur kralı Ninos işte meşhur e, Semiramis'le aşk yaşayan, evlenen e, Asur kralı. Ve bunun isminden Ninoe, e, Neneva, Enena, İştar, Astarte gibi doğu kökenli ama Anadolu ana tanrıçasına da çok benzeyen bir tanrıça kültü geliyor ve bu kente yerleşiyor. Afrodisyas adı ise aslında ilk defa milattan önce üçüncü yüzyılda karşımıza çıkıyor. Mısır'dan buraya gelip bir Karya kitabı yazan Apollonios bu kitabında kendisine Afrodisyaslı Apollonios adını veriyor.
Ama resmi olarak Afrodisias adı milattan önce birinci yüzyılda e, Roma dönemiyle beraber söylenmeye başlıyor. Neden kent Afrodisias adını almış? E, Afro Yunanca köpük demek ki biz zaten Afrodite'nin e, Akdeniz'in köpüklerinden doğduğunu biliriz. Kendisi bir Yunus'un üzerinde seyahat edip karaya çıkar. Ama Afrodit aslında kült olarak doğu kökenli bir e, tanrıçadır. Ve herhalde Yunan ve Roma dünyasında İştar ya da Astarte'den daha çok tanınan, bilinen bir tanrıça olduğu için kentin adı Afrodisias adını almış olmalı. Çünkü kentteki kült heykelinden tanıdığımız Afrodisias Afrodites'i çok uzun yıllar tapınım görmüş.
Afrodisias, ziyaretçilerini Sebasteion olarak tanımlanan bir tapınakla karşılar. Yapı, Roma İmparator sülalelerinin ilki olan Julius Claudius hanedanına ama özellikle tanrılaştırılmış İmparator Augustus'a, tanrıça Afrodite'ye ve Demos'a yani kent halkına adanmıştır. Çok zengin kabartmalarla süslü yapının inşaatı İmparator Tiberius döneminde başlamış ve Nero döneminde devam etmiştir. Yapı milattan sonra birinci yüzyılda kentin prestij projesi olmuştur.
bin dokuz yüz yetmişli yıllarda kazılan Sebasteion yapısı kentin en görkemli yapılarından. Hemen arkamda gördüğünüz anıtsal bir kapıdan e, giriliyor, yani batı yönünden ve bir tören yolundan geçerek tapınağa ulaşılıyor ki bugün tapınağın sadece temelleri e, kalmış, e, başka bir şey görünmüyor. Ama tören yolunun iki yanını süsleyen e, bu üç katlı e, revaklar ve kabartmalarıyla oldukça e, meşhur. Sebasteion dedik yapının adına. E, ne demek Sebasteion? Sebastos Yunanca'da saygın kişi, saygı gören kişi anlamında olmakla beraber aslında Roma imparatorları için kullanılan bir sözcük. Yani Augustus'un ki e, Roma imparatoru demek, Yunanca söylenişi e, Sebastos. İşte Sebasteion e, olarak bizim bildiğimiz bir takım yapılar var ama bu kadar görkemli, bu kadar güzel kabartmaları olan ve büyük bir şansla e, çoğu sağlam olarak ele, ele geçmiş kabartmalar fazla yerde yok.
Yapının e, çalışmalarından anlaşıldığına göre iki yüz kadar e, kabartma olması lazım. Bunun seksen kadarı ele geçmiş. İkinci katlarda daha çok Yunan mitolojisinden sahneler ve üçüncü katlarda da daha çok e, Roma'nın ilk imparator sülalesi olan Julius Claudius sülalesinin e, başarıları anlatılıyor.
Kabartmalar arasında Augustus'un yeryüzü ve denizlerin hakimi olarak tanrısal kimliğiyle vurgulandığı panel özellikle dikkat çekicidir. Bir başka panelde ise İmparator Tiberius'un Britanya toprakları üzerindeki hakimiyeti, Britanya'nın Amazon benzeri bir kadın kişileştirmesi üzerinden aktarılmıştır. Sebasteion kabartmalarının orijinalleri iki bin sekiz yılından bu yana Afrodisias Müzesi'nde sergilenmektedir.
Roma imparatorlarının işte bu uzak Karya kentine gösterdikleri ilginin ve dolayısıyla arkasından gelen bu zenginliğin bir takım nedenleri var. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi kentin neredeyse e, bütün görkemiyle e, her yerinden görülen antik Salbakos ya da bugünkü Baba Dağı ve onun eteklerinde çıkan e, üstün kaliteli mermer ocakları. Ve Afrodisyaslılar bu mermeri, bu çok kaliteli mermeri muhteşem heykeltıraşlıklarıyla öyle bir süslemişler ki bu özellikle Roma çağında e, çok revaçta olan heykellerin buradan her yere gitmesine ve kentin önem kazanmasına, zenginleşmesine neden olmuş. Ama bir önemli detay daha var. Tarihsel olarak birinci yüzyılda, e, milattan önce birinci yüzyılda Afrodisyaslılar çok stratejik iki karar veriyorlar. Bir tanesi Pontus Kralı, yani e, Karadeniz Kralı Mitridates, Roma'nın Anadolu'daki yayılmasına karşı bir sefer düzenliyor ve bütün Ege'yi ve Akdeniz'in bazı bölümlerini ele geçiriyor. Mesela Efes antik kenti burada Mitridates'in yanını tutarak bir hata yapıyor. Oysa Afrodisyas bu sırada Roma'nın yanında yer alıyor. Yine aynı yüzyıl içinde milattan önce birinci yüzyılda bir asi Romalı general Labienus Roma'ya karşı ayaklanıp buralarda kendine güç toplamaya çalışırken Afrodisyas yine Roma'nın yanında yer alıyor ve bunun ödülünü de çokça görüyor. Tabii bunun ötesinde Roma'nın Tanrıça Afrodite ile çok önemli bir bağlantısı var. Çünkü Afrodite, Troya kralı Priamos'un e, sülalesinin başlangıcı olan Aeneas'ın annesi. Ve Aeneas biliyoruz ki Troya yıkıldıktan sonra bir efsaneye göre İtalya'ya gidip Roma'ya, Roma kentini kuruyor. Yani Romalılar kendilerini Aeneas'ın dolayısıyla da Afrodite'nin soyundan sayıyorlar. Daha da önemlisi Romalılar kendilerini Troya soylu biliyorlar ve ilk imparator ailesi olan Julius hanedanı aslında Julius adını İlios yani Troya'dan alıyor.
Izgara planlı kentin sokaklarında Sebasteyon'dan güneye ilerlendiğinde tiyatroya ulaşılır. Özgün haliyle yedi bin kişi kapasiteli olan tiyatro, yoğun imar faaliyetlerinin yaşandığı milattan sonra birinci yüzyılda prehistorik dönem höyüğünün üzerine inşa edilmiştir. Sahne binası, kentin kaderinde çok önemli rolü bulunan İmparator Augustus'un azat edilmiş kölesi Zoilos tarafından milattan sonra yirmi sekiz yılında yaptırılmıştır. Kazılar sırasında sahne binasına ait bir Apollon, iki Musa yani Esin Perisi heykeli, portre heykeller ve çeşitli Victoria heykelleri ele geçmiştir. Ayrıca iki boksör heykeli ise oturma sıralarının istinat duvarlarının ucunda durmaktaydı. Tamamen mermer kaplı yapının orkestra seviyesi, milattan sonra ikinci yüzyılda gladyatör ve hayvan gösterileri için daha güvenli bir arena oluşturacak biçimde düşürülmüştür.
Afrodisyas'ın görsel olarak en güzel yapılarından bir tanesi tiyatro. Ee, aslında Ara Güler Afrodisyas'a geldiği zaman bu tiyatroyu görmedi. Çünkü e, bu tiyatro tamamen kapalıydı ve üzerinde evler vardı. Bu tiyatronun yaslandığı tepe, tiyatro tepesi ya da Akropol olarak adlandırılan tepe, size daha önce bahsettiğim e, Afrodisyas'ın milattan önce beş bin yılında ilk hayatının başladığı e, tepe olan e, höyük.
Ve milattan önce beş bin yılında başlayan bu hayat, miladi yıllarda ve özellikle Roma İmparatorluk çağında her tarafa buradan yayıldı ve daha sonra tekrar küçülerek en son tekrar aynı tepede son buldu. bin dokuz yüz ellili yıllarda Geyre köyü işte bu tiyatronun olduğu tepenin üzerinde yer alıyordu. Dolayısıyla Ara Güler buraya geldiğinde bu tiyatroyu e, görmedi. Yine bin dokuz yüz ellili yıllarda meydana gelen bir depremle Geyre evleri hasar gördüğü için hemen bir kilometre yakındaki bugünkü Geyre'ye köy taşındı. Tabii bu köy için bir e, felaketti ama arkeologlar ve buraya gelen Kenan Erim için aslında bir şans oldu. Çünkü kazıyı yaparken üzerinde evler ve insan yaşadığı zaman ki karşılaşılan zorluklarla karşılaşmadı. Bu tiyatronun iki üç oturma sırası en yukarıda bugün de belli oluyor. E, oradan dolayı burayı komple kazarak e, Kenan Erim e, açığa çıkarttı. Bu tiyatro milattan önce birinci yüzyılda yapıldı ama biz bugün o yapıldığı halini görmüyoruz. Çünkü daha sonra milattan sonra ikinci ve üçüncü yüzyıllarda çeşitli onarımlar gördü. Ee, mesela Roma İmparatorluk çağında çok popüler olan gladyatör ve vahşi hayvan dövüşleri için tiyatro yeniden düzenlenmiş. Orijinal halinde bu tiyatronun kaveya dediğimiz oturma sıraları, orkestra dediğimiz bu yeşil alana kadar aslında iniyor. Ama gladyatör ve vahşi hayvan dövüşleri için burada bir küçük arena oluşturmak için o sıralar sökülerek bir duvar örülmüş gördüğünüz gibi ve burada bir çukur ya da yükselti oluşturulmuş. Dolayısıyla bu duvarın etrafına da bir ağ gelerek izleyiciler buradaki vahşi hayvanlardan korunmuş oluyor. Hemen altımda gördüğünüz kapıdan işte aslan bırakılarak gladyatörle dövüşünü yapıyordu. Ama bu tiyatronun bize bunlardan başka anlattığı şeyler de var. Afrodisias antik kentinin biz e, antik tarih e, yazarlarında fazla bahsini görmüyoruz. Yani işte şu savaşlar oldu, böyle oldu, şöyle bitti diye fazla bahis yok. Bugün Afrodisias'la ilgili elimizdeki bilgilerin neredeyse tamamı kazılardan ve kentte bulunan yazıtlardan e, sağlandı. Ve bu yazıtların çok önemli bir e, bölümü de hemen tiyatronun sahne binasının kuzey duvarında yer alan ve arkeologların arşiv duvarı olarak adlandırdıkları bölüm. Hemen sahne binasının üstünde de arkamda gördüğünüz yazıt da bize önemli bir bilgi veriyor. Diyor ki bu proskeniyeyi, yani bu sahneyi Zoilos yaptırdı.
Peki kimdir bu Zoilos? Ee, kendisini bu sahne binasının proskenesini yaptıran ee, Zoilos e, aslında Jules Caesar olarak bildiğimiz e, Julius Caesar'in de köleliğini yapmış ve Augustus Octavianus tarafından e, azat edilmiş bir köle. Bir köle işte Roma İmparatorluk çağının hukukunda e, azat edildikten sonra o kadar zengin olabiliyor ki kentine böylesine görkemli eserler kazandıracak kadar e, zengin olabiliyor. Zoilos'un bir de bir anıtı var. Bu anıtın yeri belli değil ama bu anıta ait frizler daha geç bir dönemde kent suru inşa edilirken devşirme malzeme olarak yeniden kullanılmış. O surların içinde bulundu. Hemen buradaki sahne binasındaki arşiv duvarında işte bu Julius Caesar, Afrodisias yöneticisi Stefanos'a bir e, mektup yazıyor ve bu mektupta can dostum, arkadaşım Zoilos'a selamlarımı iletin diyor. Yani azatlı bir köle bir e, Julius Caesar'ın e, can dostu olacak kadar, onun muhabbetini kazanacak kadar önemli bir e, kişilik. Aslında şu anda kentin kuzey-güney doğrultusunda uzanan ana caddesinin üzerindeyiz. Bu caddenin bir kısmı o tarafta, bir kısmı Tetrapylon tarafındaki ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Ee, ama bu alan daha sonradan yapılmış. Kentin bir agorası var, Güney Agora dediğimiz. Ee, bu agora geç antik dönemde depremlerle taban suyunun artmasıyla kullanılamaz hale geliyor. Ve tiyatronun önünde bu ana cadde aksının üzerine hemen dört taraftan stoa ile çevrilmiş küçük bir e, agora yapılıyor. Ve bu agora aslında ana caddenin de tam aksının üstüne yapılıyor. Kentin artık nüfusu azalmış, e, agora ihtiyacı bu kadar küçülmüş diyebiliriz. Afrodisyas gibi görkemli bir kent elbette ki bir bölüme sığmadı. Bugünlük süremiz doldu. Önümüzdeki bölümlerde Afrodisyas'ın agorası, hamamları, meclis binası, stadyon gibi yapılarıyla devam edeceğiz. Hoşça kalın.